Adetli kadın ziyaret, veda ve umre tavaflarını yapabilir mi? Adetliyken ihrama giren veya ihrama girdikten sonra adet görmeye başlayan kadınlar, tavafın dışında haccın bütün menasikini yerine getirebilirler. Ancak metafa giremez ve tavaf edemezler. Çünkü Resulullah, Hazreti Ayşe'ye, bu, Allah Teala'nın Adem'in kızları üzerine yazdığı bir şeydir. Senin elinde olan bir şey değildir. Hacıların hacla ilgili yaptıklarını sen de yap. Ancak adet gördüğün sürece Kabe'yi tavaf etme, buyurmuştur. Adetli oldukları için bayram günlerinde ziyaret tavafını yapamayan kadınlar adetleri bitince bu tavaflarını yaparlar. Bu gecikmeden dolayı kendilerine herhangi bir ceza gerekmez. Ziyaret tavafını yaptıktan sonra adet gören kadınlar ülkelerine dönmeden önce vacip olan veda tavafını yapacak imkan bulamazlarsa bu tavafı terk ederler. Bundan dolayı da bir ceza gerekmez. Mekke'de kalma imkanı yoksa, Hanefi mezhebine göre tavafta taharet farz olmayıp vacip olduğu için adetli olarak ziyaret tavafını yapar, ancak ceza olarak bir deve veya sığır, bedene kurban etmesi gerekir. İmkan bulur da temizlendikten sonra bu tavafı iade ederse bu ceza düşer. Şafii mezhebine göre bir kadının adetliyken yapacağı tavaf hiçbir şekilde geçerli değildir. Temizlendikten sonra yapması gerekir. Hanbeli ve Maliki mezhebine ait bazı kaynaklarda belirtildiğine göre, adet kesintisi olur ve kadın bunun temizlik olduğu kanaatine varırsa, guslederek tavafını yapar. Daha sonra adet süresi içinde yeniden kanama görürse, ara temizlik döneminden sonra adeti devam eder. Bundan dolayı da herhangi bir ceza gerekmez. Başına bu hal gelen bir kadının durumunu ilgililere bildirmesi ve onların vereceği cevaba göre amel etmesi uygun olur. Umre tavafına gelince, Hanefi mezhebine göre tavafta taharet farz olmayıp vacip olduğu için umrenin tavafını adetli olarak yaparsa, ceza olarak bir dem, koyun veya keçi kurban etmesi gerekir. İmkan bulur da temizlendikten sonra bu tavafı iade ederse bu ceza da düşer. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.